Selamun aleyküm Çerkeş'in gönül dostları. Allah'ın rahmeti, bereketi hepinizin üzerine olsun. Yeni yayın dönemimize başladık. Olaylar olmaya başladı ama hüzünlü başladık. İki tane genç kardeşimizi toprağa verdik. Bir tane de Atkaracalar'da üç tane. Üzgünüz. Ormanlarımız yanıyor, ciğerlerimiz yanıyor. Üzgünüz. Çap hastalığı çiftçilerimizi zor durumda bıraktı. Üzgünüz. Gerçekten de şu yayın dönemine hüzünlü giriyoruz arkadaşlar. Biz de bu hüzünün üzerine çevremizdeki olayları sizlerle yorumlayacağız. Sizlerle birlikte sohbet edeceğiz. Sohbetlerimizi daha sonra da YouTube kanalımızdan, Facebook kanalımızdan ve Instagram kanalımızdan takip edebilirsiniz. Zaten adresleri de pencerenin üzerinde arkadaşlar. Evet, gerçekten de diyecek hiçbir şey bulamıyorum. Ülkemiz felaketlerle çırpınırken Gerçekten insanın insanlıktan çıktığı bir olay. Bugün İsrail'de soykırım yapacağını alenen ilan etti. Bu utanmazlık, bu aymazlık, bu kadar şerefsizlik ben bir millette görmedim arkadaşlar. Ne yapmak istiyorlar bunu da anlamış değilim ama Allah nurunu tamamlayacak. Bunların da sonu helak olacak diyorum ve ilk duyurumu sizlere söylüyorum. Çerkeş'teki insanlar beni iyi dinlesin. Pazar günü arkadaşlar Ilıca su hattının olduğu merkezde elektrik bakım çalışması var. Bu sebepten dolayı su şebekesini besleyecek motorların elektrikleri gelmeyecek. Bu yüzden şimdiden tedbirinizi ve önleminizi alın. Pazar günü su verilmeyecek arkadaşlar. Elektrik bakım bitinceye kadar. Berrin Danacıoğlu, Allah razı olsun. Başta oğlum başarıların daim olsun, yolun açık olsun demiş. Ellerinden öpüyorum Berrin ablam. Allah razı olsun. Çok teşekkür ederim. Sağ ol, var ol. Evet. Bu duyurumuzu geçtikten sonra da sizlere bir video sunacağım. Ondan sonra da o videonun haberi üzerine hep birlikte konuşalım, söyleşelim. Diyecek söz varsa sizler söylersiniz. Önce videomuzu izleyelim.
Afiyet olsun efendim.
Teşekkür ederim efendim öncelikle. Ta Ankara'lardan buralara zahmet verdim.
Estağfurullah. Ne demek? Siz isterseniz de biz getirmez miyiz efendim?
Ah canım benim. Emrah bir kere oradan bana onda kalırken Emrah'ta orada bana getirmişti.
Evet.
Aman Emrah dedi. Bunu benim yemem lazım. Emrah'ı aradım. Emrah her yerim dedim yandı. <laughs> Onun için beni biraz şımart. O dedim şey dönerden istiyorum.
Emrah Bey bizi aradılar.
Evet.
Derhal hazırlandık geldik. Yani hızlı bir şekilde ne demek?
Allah razı olsun. Ayaklarınıza sağlık, ellerinize sağlık.
Yani bu döneri size servis etmek bizim için bir onurdur.
Herkes teveccüh buyuruyorsunuz.
Divan.
Bir lokma verecek misiniz?
Evet.
Daha fazla bekleyemeyeceğim.
Tabii ki tabii ki.
Şimdi elimle saldıracağım.
Eyvallah. Tabii.
<laughs>
<laughs> Afiyet olsun efendim.
Evet, videomuzu izlediniz. Şimdi gerçekten de bu videoya ne yorum yapacaksınız bilmiyorum ama bu video bizi gururlandırdı arkadaşlar. Nasıl gururlandırdı? Yani Bülent Hanım'ın böyle döner yemesi mi seni gururlandırdı diyebilirsiniz. Arkadaşlar, o döneri Ankara'da Özlemce Döner'in sahibi Müslüm Ercan yaptı. Ve Bülent Hanım diyor ki Ankara'nın diyor en ünlü, en lezzetli dönercisini bul getir diyor. Para var kadında. Tabii ekibi gidiyor Ankara'ya, bütün döner restoranlarını geziyor, dönerler alıyorlar, tadıyorlar ve Özlemce döneri Antalya'ya Bülent Hanım'ın malikanesine çağırıyorlar. Mutluyum, mutluyum. Çerkeşli bir dönercinin başarısından dolayı. Ama Bülent Hanım gibi görgüsüz birine bir şey diyemem. Yani insanların şu anda o kadar sıkıntıları varken, o kadar sorunları varken İtalya'ya et yemeye gitmeleri, ya gerçi bunların paraları da piyasaya gidip ekonomiye katkıda bulunuyor. Yani ne diyeyim? Yani Allah hidayetini versin arkadaşlar. Konuşmaya gerek yok. Ama şu var. Çerkeş'in evladı. Çerkeş'ten çıkmış. Ankara'da gururumuz olmuş. Sizi de gururlandırdı mı? Yani yazın mesajlara. Evet. Sizi de gururlandırdıysa yazın bakalım mesajlara. Görelim. Gerçekten de arkadaşlar bakın, kurban ayı geliyor. Çerkeş'in en fazla kurban satan firması Tahiroğulları Çiftliği Özlem Döner. Özlemce Döner. Buradan ben Tahir amcama da selamlarımı, saygılarımı gönderiyorum. Metin kardeşim, Metin Ercan, Müslüm Ercan ve Ercan kardeşler. Hepinize sevgiler, saygılar. Bu başarıyla Çerkeş'i de gururlandırdınız. Kendinizi de gururlandırdınız. Markanızı da gururlandırdınız. Allah yolunuzu açık etsin diyorum ve ikinci haberimize de geçiyorum. Nuri Kayabaşı diyor ki hayırlı akşamlar dilerim Turan Bey. İstanbul'dan selamlar, saygılar. Allah razı olsun kardeşim. İstanbul'a da bizden selamlar, saygılar. Çok teşekkür ederim. Arkadaşlar şimdi bir fotoğraf daha paylaşacağım sizinle. Bakın. Çerkeş'te TOKİ 249 konut yapımına başladı. Çok güzel.
Yapanlardan Allah razı olsun. Belediye başkanımızdan Allah razı olsun. Vekillerimizden Allah razı olsun. Kimin emeği varsa hepsinden Allah razı olsun. Şimdi TOKİ'nin geliş amacı ne arkadaşlar? Bana yazarsanız sevinirim. Dar gelirli insanlar, evi olmayan insanlar ev bark sahibi olsun diye TOKİ kurulmuş ve Türkiye'nin 81 ilinde TOKİ konutları yapılmaya başlanmış ve halka kira öder gibi daire sahibi yapmak için hazırlanmış bir olay. Peki, gerçi şu ekonomik şartlarda TOKİ'ye de yazılmak ayrı bir dert. Şimdi size soruyorum. TOKİ'deki kurallar veya TOKİ'nin şartlarına uygun kura çekimi yapılıyor mu Çerkeş'te veyahut da Türkiye'de? Ben bu soruya cevap veremiyorum arkadaşlar. Niye? Çerkeş'in zengin sayılabileceği veyahut da Çankırı'da zengin sayılabilecek bir insana, amcasına, dayısına, emmisine TOKİ çıkıyor. Bizim gariban Mehmet'e, Ahmet'e TOKİ çıkmıyor. AK Parti bu konuya da el atarsa çok sevineceğiz. Ha, AK Parti bu konuya el atmazsa muhalefet, Sayın MHP ilçe başkanlarım, Sayın CHP ilçe başkanlarım, bu konuda siz de kulak bükme, kulak çekmek için veyahut da insanları uyarmak için, insanların yanında olduğumuzu göstermek için bir iki kelam edersiniz belki. Sizden de onu bekliyorum. Şimdi bilmiyorum. Dar gelirli insanlar TOKİ'ye yazılıp da ev alacaklar ama kurada çıkmıyor. Benim mesela gazeteci arkadaşım Yasin. Adamın gazetecilikten başka geliri yok. Evi yok. Yeni evlendi. En güzel ev ona yakışır. Örnek veriyorum ya. Fakat abi evi barkı olan, iş yeri olan, arsası olan insanlara ev çıkıyor. Şimdi ben bunu üzülüyorum. Ha, Bakın hülle yapmış olabilirler. O zenginler kendi üzerinde ev göstermeyebilir. Oğlunun evinde o üzerinde gösterebilir veyahut da başka yani mal varlığı üzerinde olmayabilir. Vicdanen siz rahat mısınız? O ev çıkanlara söylüyorum. Eğer siz rahatsanız siz o varlıkla o garibanın alması gereken daireyi size çıktıysa siz alıyorsanız, siz de vicdanen rahatsanız zaten söylenecek hiçbir şey de yok. Yanlış mı konuşuyorum arkadaşlar? Evet. Geçelim bakalım. Evet. İkinci sahnedeki haberimiz. Evet arkadaşlar. Dün çok kötü bir kaza yaşandı arkadaşlar. Kaçak beldesinde Çankırı Belediye Başkanı ve oğlu Ali dikkatli olun. Ayağını kırdı ve ayağını kırdı. Ve hava ambulansıyla bir hastanesine tedavi için acilen gitti. Görüntülerde izliyorsunuz. Çok üzüldüm. Ali'yi ta Karabük'ten tanırdım. Fazilet, Refah ve Saadet Partisi dönemlerinde Karabük İl Gençlik Kolları Başkanı iken Ali ile beraberdim. Ali benim yanımdaydı. Hayatımda Ali kadar temiz bir çocuk tanımıyorum yani. Çok efendi, kimsenin kalbini kırmaz, kimseye laf söylemez. Yani ne diyeyim, Allah herkese öyle evlat nasip etsin. Ankara'da Alfa Güvenlik'te çalışıyordu. Allah nasip etti. Umre'ye gitti geldi. Demek ki onun imtihanı da bu şekildeymiş. Yürekten geçmiş olsun diyorum. Canı gönülden geçmiş olsun diyorum. Allah razı olsun. Ali kardeşim her zaman da Aramıza dön. İnsanların yıldızlarının kaybolması falan o kadar insana etkileyen bir olay değil. Sen ne badireler atlattın, sen neler atlattın Halim. Bunları da atlatırsın. Buradan Ramazan, yarın başkanıma da bir şey söylüyorum. Ramazan başkanım, büyük geçmiş olsun. Rabbim bir daha evlat acısını göstermesin sana. Bir daha böyle kazalar yaşamayın. Allah razı olsun diyorum. Gerçekten çok üzüldüm. Diyecek hiçbir şey bulamıyorum. Onun için sizlere Ali için dua ederseniz çok sevinirim. Mehmet Tepebaşı var mı öyle çıkan isimlerde? Söyle. Mehmet Tepebaşı, ben niye söyleyeyim? AK Parti'de bir dönem görev yaptın. Sen daha, senin adamların daha iyidir. Hemen oradan bulurlar, sana verirler kimlere çıkmış, hangi zenginlere çıkmış, şu anda oturuyor veya kiraya veriyorlar. TOKİ'de evlere çıkanlara bir bak bakalım kimlere çıkmış. Kimlere çıkmamış, kimlere çıkmış. Çarşıda yürüyemiyorum ya, çarşıda yürüyemiyorum. İnsanlar sana ev çıkması lazım Mehmet Tepebaşı. Yani sana ev çıkması lazım. Ama yok. Yani inşallah şu var. Şansıma çıkmayabilir. Birincide de çıkmayabilir. İkincide de çıkmayabilir. Hatta üçüncüde de çıkmayabilir. Ama zoruma giden şu. İhtiyacı olmayan insanlara çıktığı zaman buna isyan ediyorum. Kimse beni yanlış anlamasın. Bakın. Pişmiş aşa falan su katmıyoruz. Onu da bilin. Niye o zaman konuşmayayım kardeşim? İddia ediyorum. Neyse. Öyle diyelim. İnşallah her şey düzelir. Daha güzel olur diyorum. Evet arkadaşlar, şimdi bir üzücü haberimiz daha var. Benim köylüm aynı zamanda Avşar'da Çerkeş Belediye, eski belediye meclisinde belediye meclis üyeliği yapmış Zeynel Çiltaş abimin torunu.
15 yaşındaydı. 25 gün önce hastaneye gidiyor. Başka sebepten dolayı gidiyor hastaneye. Ufak bir diken batma olayı, ayağına diken batma olayı, öyle bir şey sebepten gidiyor. Ne yazık ki tahlil sonuçlarında kan kanseri olduğu söyleniyor. Kan kanseri 25 gün sonra da ne yazık ki kaybettik arkadaşlar. Şu anda diyecek yani kelimeler boğazıma diziliyor. 15 yaşında 25 gün içinde maalesef kaybettik arkadaşlar. Çok üzücü bir olay. Allah rahmet eylesin diyorum. Mekanı cennet olsun diyorum. Ailesine, babasına, dedesine, ailesine Allah sabırlar versin. İnsan hiç kimseyi evladıyla sınamasın Rabbim. Gerçekten çok üzücü bir olay. Diyecek bir şey bulamıyorum. Aynı haberin bir benzeri de ne yazık ki, ne yazık ki diyorum, Atkaracalar ilçemizde meydana geldi arkadaşlar. Geçen haftaydı. Atkaracalar'da Ali Karagöl Eyüpözü köyünde babasının hatası demeyelim, o da 14 yaşında vefat etti. Bir talihsiz kaza sonucunda. Genç insanları toprağa verdik. Diyecek hiçbir şey bulamıyorum. Atkaracalara, Eyüpözü köyüne de buradan selamlarımızı gönderelim. Rabbim mekanları cennet olsun. Öbür dünyada ailelerini cennet kapısında bekliyor olsunlar diyorum. Evet, burada Mehmet Tepebaşı o zaman konuşma, ne konuşacağımı sana mı soracağım? İddia diyorsun söyleyeceksin, söyle o zaman, isimleri söyle. Boş kulaktan duyma, laflarla konuşma. Çık çık konuşma. Kömek çıktığını. Ne diyorsun lan sen? Engelle.
Evet arkadaşlar. Bakalım başka. Evet, son haberimizde bugün yaptım. Onu da hep birlikte bir izleyelim. Ben de şöyle bir dinleneyim arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, son haberimizde Karabük'teki orman yangını ile ilgili son gelişmelerdi. Karabük'te Çerkeşlerin hepsinin bilir Arıcak Deresi vardır. Melisa Köyü, Arcak Köyü, diğer ismiyle Melisa Köyü ve hemen bitişinde de Soğuk Su. Maalesef Arcak ormanları yanıyordu. Şu anda valimizden de aldığımız bilgilere göre kısmen durdurulmuş, soğutma çalışmalarına geçmek üzerelermiş. İnşallah rüzgar diyor yerini değiştirmezse veya şey olmazsa bugün kontrol altına alırız diyorlar ama gerçekten çok üzülüyorum arkadaşlar. Gerçekten çok üzülüyoruz. Diyeceğim bir şey yok. Ciğerimiz kan ağlıyor arkadaşlar. Ciğerimiz kan ağlıyor. Diyecek hiçbir şey de bulamıyorum. Evet arkadaşlar, Karabük'ümüze geçmiş olsun. Komşu ilimiz Karabük'ümüze geçmiş olsun. Evet. Bir de şu haberimiz vardı arkadaşlar. Bunca sorun varken eğlence yapanlar, başkanlar, şehriniz kan ağlıyor. Kim bu başkanlar? Şehirleri niye kan alıyor? Şimdi ben Çankırı'da özellikle araştırın. Kim festival yapmış, hangi belediyeler festival yapmış bir bakın. Arkadaşlar, Çankırı'da ilimiz de dahil birçok ilçede su sorunu var. Şap hastalığı Türkiye'nin sorunu ama Çankırı'nın en büyük sorunu, hele hele Çerkeş'in en büyük sorunlarından bir tanesi şap hastalığı. Çünkü şap hastalığı ne alım satım yapabiliyorsun ne de hayvanlarını korumak için çalışıyorsun. Onlara bulaşmaması için şey diyorsun. Çiftçi iyice bunaldı. İlaç parası, işte mazot parası, bir kısmını hayvanlarını satarak ödüyordu. Ama ne yazık ki bu şap hastalığından dolayı da bayağı bir sıkıntıya girdiler. Çok zor durumdalar. Geçelim yangınlara. Eldiven'de, Ilgaz'da, Karabük'te, yanı başımızda, ilçelerimizde daha dün Örenli'de anız yangını çıktı yani. Yangınlar almış başını gidiyor. Sen tutmuşsun. Milyonlar veriyorsun, sanatçı getiriyorsun. Milyonlar harcıyorsun, festival yapıyorsun. Festival yapıyorsun. Festivale kirazı başka ilçeden getiriyorsun.
İnsanlar protokolün gölgelenmesi için gölgelikleri başka ilçeden alıyorsun. Tuz Fest yapıyorsun Çankırı'da ama susuzluktan her gün bir mahallenin suyunu vermiyorsunuz. Sıkıntı. Düşünün artık. Yani ben mi yanlış konuşuyorum? Olması gerekeni mi söylüyorum yoksa çok, çok mu abartıyorum? Ben de bilmiyorum. Arkadaşlar yani gerçekten ben de bilmiyorum. Evet. Arkadaşlar yayınımız burada sona eriyor. Bazen akşamları saat 21'de sürekli pazartesi olur, salı olur. Biz genelde pazartesi, cuma yapıyoruz ama önemli bir olay olduğu zaman, bir duyuru olduğu zaman, kan lazım olduğu zaman, bir olay olduğu zaman da tekrar yayın açarız. Bizi takip etmeyi unutmayın diyorum. Allah'a emanet olun. Dostça kalın, hoşça kalın.